Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iklim konusuna devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde büyük iklim tiplerine giriş yapmıştık. İşte <clears throat> sıcak büyük iklim tiplerini işlemiştik. Bugünkü dersimizde ise ılıman büyük iklim tiplerini ve soğuk iklim tiplerini işleyeceğiz. Ilıman iklim tipleri dörde ayrılır arkadaşlar. Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklimi, sert karasal iklimi ve step yani bozkır iklimi olmak üzere dörde ayrılır. Bir, Akdeniz iklimi. Arkadaşlar bu Akdeniz ikliminin özellikleri yıllık sıcaklık ortalaması 18 santigrat derece civarındadır. <clears throat> Yıllık yağış miktarı 500 ile 1000 milimetre arasındadır. En fazla yağış kış mevsiminde düşer. Yağış rejimi düzensizdir arkadaşlar. Yani yazın yağış miktarı yok, kışın yağış miktarı fazla olduğundan dolayı yağış rejimi düzensizdir. Yağışlar genellikle yağmur şeklinde ve cephesel kökenlidir. Yani olur da karşınıza sorularda, testlerde veya denemelerde karşınıza çıkarsa Akdeniz ikliminin yağış türü nedir? Cephesel, yani diğer ismiyle frontal yağış türü görülür. Yağışlar genellikle yağmur şeklindedir arkadaşlar. Akdeniz iklimi yani çok olmasa da nadiren kışın sıcaklık eksi santigrat derecelere düşüyor. Yani çok az da olsa düşüyor bazen. Yazları sıcak, kurak, kışları ise ılık ve yağışlıdır arkadaşlar. Bitki örtüsü kızılçamların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan makilerdir arkadaşlar. Normalde Akdeniz ikliminin asıl bitki örtüsü kızılçamdır. Ama insanlar tarafından bu kızılçamlar tahrip edilmesi sonucu makiler ortaya çıkmıştır. Yani onun için Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir diyoruz. Toprak türü ise kırmızı toprak, yani terra rossa topraktır arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Akdeniz iklimine ait yıllık yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Siz bu grafiğe bakarak ne diyebilirsiniz? Yağış rejimi düzensizdir. En fazla yağış kış mevsiminde düşer. Çünkü burada ayları vermiş. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Ekim, Kasım, Aralık gibi. Zaten Ocak, Şubat, Aralık aylarında kış mevsimi yaşandığı için en fazla yağış kış mevsiminde düşer. Peki bu Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler nereler? Arkadaşlar genel olarak 30 ve 40 derece enlemlerin arasındaki karaların batı kıyılarında görülür. Akdeniz çevresi, yani Akdeniz'de kıyısı olan ülkelerde İtalya, Yunanistan, İspanya, Portekiz, Türkiye, Fas, Cezayir gibi, ABD'nin Kaliforniya eyaletinde, Afrika'nın güneyindeki Kap bölgesi, Güney Amerika'daki Orta Şili'de ve Avustralya'nın güneybatısı yani ve güneydoğusunda da görülür. Şimdi bunu dünya haritası üzerinde size Akdeniz ikliminin dağılışını göstereyim arkadaşlar. Burası Akdeniz'dir. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde, yani Akdeniz'in çevresinde olan ülkelerde, bölgelerde Akdeniz iklimi görülür. Kuzey Amerika'da Kaliforniya eyaletinde görülür. Güney Amerika'da Orta Şili'de görülür. Afrika'da Kap bölgesinde görülür. Avustralya'nın güneybatısı ve güneydoğu kıyılarında Akdeniz iklimi hakimdir arkadaşlar. Bir diğer büyük iklimimiz ise ılıman okyanusal iklim. Arkadaşlar unutmayın, olur da karşınıza çıkarsa bu iklimin oluşmasında hem okyanus akıntıları hem de sürekli rüzgarların önemli bir etkisi olmuştur. Yani Gulf Stream sıcak okyanus akıntısı ve sürekli rüzgarlardan da olan batı rüzgarlarının oluşmasında, bu iklimin ortaya çıkmasında bu faktörler de önemli etkide bulunmuştur. Burada arkadaşlar ılıman okyanusal iklimin özellikleri yazları serin, kışları ise ılık geçer. Yıllık ortalama sıcaklık 15 santigrat derecedir. Yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. Yani yanlış değilsem aşağı yukarı 8 ile yıllık sıcaklık ortalaması 8 ile 10 santigrat derece arasında değişebilir. Yağış rejimi düzenlidir arkadaşlar. Ama en fazla yağışın düştüğü mevsim sonbahardır. Bitki örtüsü karışık ormanlardır. Yani hem iğne yapraklı ormanlarda görülebilir hem de geniş yapraklı ormanlarda görülebilir. Toprak türü de arkadaşlar kahverengi ormanlardır. Burada da görüldüğü gibi ılıman okyanusal iklimin yıllık yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafiğe bakarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Unutmayın, bunu sürekli yapmanız lazım. Yağış rejimi düzenlidir. Eğer bu grafiğin yağış rejimi düzenli ise burada günlük ve yıllık sıcaklık farkı da azdır. En fazla yağışın düştüğü mevsim aylara bakın. Genellikle sonbahar mevsiminde yağış miktarı fazladır. Peki bu ılıman okyanusal iklimi dünyanın nerelerinde görülür? Arkadaşlar özellikle 40 ve 60 derece enlemleri arasında batı kıyılarında görülür. Yani Batı Kanada kıyıları, Batı Avrupa'da, Yeni Zelanda, Güney Şili ve Avustralya kıtasının kuzeydoğusunda görülür. Şimdi harita üzerinden bakalım ılıman okyanusal iklimin dünyanın nerelerinde görülür? Arkadaşlar Batı Avrupa, Kanada'nın batı kıyısı, Şili'nin güneyi ve Avustralya kıtasının kuzeydoğusunda ve Yeni Zelanda'da ılıman okyanusal iklimi görülür arkadaşlar.
Bir diğer iklimimiz ise sert karasal iklimi. Arkadaşlar, bu iklimin özellikleri yıllık sıcaklık ortalaması 0 ile 10 santigrat derece arasındadır. Daha fazla da olmaz zaten. Kışlar soğuk, uzun ve kar şeklindedir. Yazlar ise kısa ve ılıktır. Yani sert karasal ikliminde kışlar hem uzundur, hem soğuktur, hem de kar şeklindedir. Yazları ise kısa ve ılıktır arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Yıllık yağış miktarı 500-600 mm civarındadır arkadaşlar. En fazla yağış yaz mevsiminde düşer. Bitki örtüsü iğne yapraklı ormanlardır. Toprak türü de pozoldur arkadaşlar. Bir de sert karasal iklimin burada yıllık yağış ve sıcaklık grafiği verilmiş arkadaşlar. Grafiğe bakarak yine ne yorumu yapabiliriz? En fazla yağışın düştüğü mevsim yaz mevsimidir arkadaşlar. İşte yıllık sıcaklık farkı fazladır. Çünkü sıcaklık sıfırın altına da düşüyor. Yani eksilere kadar da görülüyor. Yağış rejimi de düzensizdir diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu sert karasal iklimi dünyanın hangi bölgelerinde, hangi alanlarda görülür? Arkadaşlar, genel olarak 40-65 derece enlemleri arasında karaların deniz etkisinden uzak iç kısımlarda görülür arkadaşlar. Yani Sibirya, Kanada, Doğu Avrupa hem deniz etkisinden uzak hem de bunlar karaların iç kısımlarında bulunduğu için buralarda da görülür arkadaşlar. Dünya üzerinde de baktığımız gibi genellikle sert karasal iklimin görüldüğü yerler deniz etkisinden uzak karaların iç kısımlarında, yani 40 ile 65 derece enlemleri arasında görülür arkadaşlar. Yani Sibirya, Doğu Avrupa ve Kanada'nın kuzeyi gibi bölgelerde sert karasal iklimi görülür. Bir de ılıman karasal iklimi, yani diğer ismiyle step iklimi. Olur da karşınıza step iklimi çıkabilir. Bunu diğer isimlerini de bilmenizde fayda vardır arkadaşlar. Bu iklimin özellikleri kışlar soğuk, yazlar ise sıcak geçer arkadaşlar. Yıllık ortalama sıcaklık 10 santigrat derece civarındadır. Yıllık sıcaklık farkı fazladır, 15 santigrat derece civarında. Yıllık yağış miktarı 500 ile 600 mm civarındadır. Yağış rejimi düzensizdir. En fazla yağış ilkbahar mevsiminde düşer arkadaşlar. Yağış türü konveksiyonel, yani diğer ismiyle yükselim yağış türü görülür. Bitki örtüsü bozkırdır arkadaşlar. Toprak türü de kahverengi bozkır toprağıdır. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yine ılıman karasal iklimin yağış, yıllık yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Dikkat edin, yine bu grafiğe bakarak biz ne diyebiliriz? En fazla yağışın düştüğü mevsim ilkbahar mevsimidir arkadaşlar. İşte yıllık sıcaklık farkı ve günlük sıcaklık farkı fazladır. Ondan sonra kışları soğuk geçer.
Bu gibi yorumları yapın arkadaşlar. Peki görüldüğü yerler neresi? Orta Asya, Doğu Avrupa, Mezopotamya çevresi, ABD'nin iç kesimlerinde ve Güney Amerika'daki Arjantin'in güneyinde bulunur. Dünya üzerinde ılıman karasal ikliminin görüldüğü yerler dünya haritası üzerinde de gösterelim arkadaşlar. Orta Asya, Doğu Avrupa, Mezopotamya bölgesi yani Türkiye, İran, Irak gibi bölgeler, ABD'nin iç kesimleri ve Güney Amerika'da ise Arjantin'in güneyinde ılıman karasal iklimi görülür arkadaşlar. Şimdi geldik soğuk iklim tipleri. İki soğuk iklimimiz var arkadaşlar. Bir tundra, diğeri ise kutup iklimi. Tundra ikliminin özellikleri sıcaklık çok düşüktür arkadaşlar. En sıcak ayı 10 santigrat dereceyi geçmez. Yani yaz mevsiminde bile bu iklimin hakim olduğu bölgelerde sıcaklık 10 santigrat dereceyi dahi geçmez. Kışın sıcaklık eksi 40, eksi 50 dereceye kadar da iner arkadaşlar. Yağış ortalaması azdır. 250 mm civarındadır. En fazla yağış yaz mevsiminde düşer arkadaşlar. Yağış rejimi zaten düzensizdir. Bitki örtüsü çalı, yosun ve yazın yeşeren kurakçıl otlardan oluşan tundralardır. Yani bitki örtüsü tundradır arkadaşlar. Toprak türü de tundradır arkadaşlar. Görüldüğü yerler Kuzey Sibirya, Kuzey Kanada, Alaska'nın kuzeyi, Grönland Adası'nın kıyıları ve İskandinav Yarımadası'nın kuzeyinde görülür arkadaşlar. Bir diğer soğuk iklimimiz ise kutup iklimi. Arkadaşlar kutup iklimin sıcaklık ortalaması bütün yıl boyunca 0 santigrat derecenin altındadır. Yani bu kutup ikliminin hakim olduğu bölgelerde sıcaklık hiçbir zaman 0 santigrat derecenin üstüne çıkmaz. Yaz mevsiminde bile sıcaklık eksilerdedir arkadaşlar. Çok dünyanın en soğuk bölgeleridir. Yağışlar son derece çok azdır ve genellikle kar şeklindedir arkadaşlar. Bitki örtüsü ve toprak örtüsü yoktur arkadaşlar. İklim koşulları elverişsiz olduğundan dolayı bu bölgelerde bitki örtüsü ve toprak örtüsü yoktur. Görüldüğü yerler Grönland Adası ve Antarktika kıtasının tamamında kutup iklimi görülür. Şimdi gelelim bunun dünya üzerindeki dağılışı. Arkadaşlar Sibirya'nın kuzeyi, İskandinav Yarımadası'nın yani Avrupa'nın kuzeyinde olan yarımada, Avrupa'nın kuzeyi veya İskandinav Yarımadası'nda, Grönland kıyılarında, Alaska ve Kanada'nın kuzeyinde tundra iklimi görülür. Kutup iklimi ise Grönland'ın tamamında ve Antarktika kıtasının tamamında kutup iklimi hakimdir arkadaşlar.